Göğüs boşluğuma muska diye sarkıttığım yardan yadigar yaram. Seni azat eyledim. Hoşça kalasın. Kim bilir, tersine döner belki de her şey. Bir serçe su içer avuçlarımın yalağından. Dügah nakaratlı hicaz bir buse alır gözlerimden vuslata ram, derdiment bir türkü. Şıvgın bir mısra saplanır sırtına kelamımın. Şivana berder kesilir şiirlerim. Kim bilir? Rahvan bir kısrak ezer tozlu toynaklarıyla alnımdaki parmak izlerini misal. Kamburu çıkmış bir badı sabahının sırtına yüklerim selamsız, sabahsız turnaları. Saçlarından örgü örgü çözerim deli gönlümü bağladığım kelimelerimi. Olur ya, üç masal düşürür bir evvel zaman samanlığında kaybolan kalbur. Bir ben, hep sen, bir biz. Hani olur ya, yeniden severim belki. Gün be gün unuttuğum, benden ötekilediğim seni. Hani olur ya, yeniden severim belki. Benden ötekilediğim seni, benden.